Herkese merhabalar, Siba'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda size Pular serisi klimaların filtrelerinin nasıl temizlendiğini göstereceğiz. Pular serisi klimalarda filtreler üst kısımdadır ve iki köşesinde tırnakları vardır. Bu tırnakları kaldırdığımızda çok kolay bir şekilde çıkartabiliriz. Bu filtre çok çabuk tıkanabilen bir filtredir. İnce gözeneklidir. Temizliyoruz. Tekrar takması çok kolay. Bu şekilde takıyoruz. Hafif bir bastırmayla yerine oturtabiliriz. Filtrenizi temizlemediğiniz zaman klimanız kesik kesik üflemeye başlar. Kesik kesik bir rüzgar sesi oluşur. E8 arızasına maruz kalabilirsiniz ve performansı büyük ölçüde düşecektir. Her ay ortalama bunu çıkartıp temizlerseniz klimanızın performansı ilk günkü gibi devam eder. Herkese iyi günler.